Damakta bıraktığı mayhoş tadı, mor siyah rengiyle Diyarbakır'ın meşhur ve tescilli ürünlerindendir Boğazkere üzümü. Sertifikalı Boğazkere bağlarında üretilen şaraplara da aynı isim verilir. Boğazkere şarapları. Sadece bölgedeki şarap üreticileri değil, piyasadaki bilinen birçok şarap üreticisi markada Boğazkere'nin talipleri arasında yer alır. Şarap üreticisi Sıddık Güneş, emekli olduktan sonra Dicle Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bağcılık ve Şarapçılık bölümüne yerleşiyor. Mezun olduktan sonra eğitimli bir şarap üreticisi olarak üretime başlıyor.
Ben çocukken dahi bağımız vardı ama bağımız şire üzümüydü. Ondan pekmez, sucuk, pestil yapardık. Şu güzelim üzümden yetiştirilir, emek verilir, ilaçlanır, sürülür, budanır ve hasat yapılır. Şu güzelim üzüm ortaya çıkar.
Üretime her ne kadar sonradan dahil olsa da üzüm bağları içinde geçiyor ömrü. Çocukluğunun bağlarda geçtiğini söylüyor. Üzüm yetiştiriciliğinin meşakkatli, oldukça emek isteyen bir iş olduğunu söylüyor. Şarap yapmanın bambaşka bir serüven olduğundan söz ediyor Güneş.
Bazı kültürel değişiklikler, inanç, ne bileyim bazı sıkıntılar sayesinde bu kültür neredeyse kaybolmak üzereydi ama biz de yavaş yavaş tekrar diriltmeye çalışıyoruz.
Ergani'nin Ortayazı köyünde 11 dönümlük üzüm bağı alıyor. Böylece 10 yılını geride bıraktığı üretim hayatına başlamış oluyor.
Benden şarap alan bazı arkadaşlar Süryani şarabıdır diye satış yapıyor. Ben de onlara ısrar ediyorum ki niye Süryani şarabı? Kardeşim bu Ergani'nin şarabıdır. Ergani şarabı. Kuzey Mezopotamya'nın bugün arkamda gördüğünüz Zülküf Dağı'nın, Makam Dağı'nın orada hala üretim kalıntıları var. Daha önce Ergani'de bol miktarda şarap üretilir ve satılırdı. Tüccarlara veya da komisyonculara satıyorduk. Komisyoncular istedikleri fiyatı biçiyorlardı. Emeğimizin karşılığını alamıyorduk. Ben de düşündüm, bu 11 dönümlük bağımın üzümünü nasıl değerlendiririm? 4 yıllık uğraştan sonra Ankara'dan Tütün Alkol Piyasası Denetleme Kurulu'ndan üretim izni aldım. İkinci yıldır üretim yapıyorum resmi anlamda. Bunu şarap yaparak ki Türkiye'de üretilen üzümün ancak %2,5-3'ü şaraba dönüşmektedir.
Dolayısıyla bu 2,5-3'lük pazar payında sadece bana 5 tonluk bir üretim iznim var.
Nasıl söyleyeyim size?
Ancak her yıl olduğu gibi yapılan zamlar gerek mazot, gerek ilaç, gerek işçilik katlanırken ama geçen yıl üzüm 28-27 liraydı. Bu yıl 35-40 lira. Parasını aldığım zaman ben rahat olayım. Yani o parasını sayan bir kişiyi bana parasını veren bu şişenin hakkını da ben vermek zorundayım. Bu benim bir kültürümdür. Ben para kazanacağım diye başkalarının sağlığıyla oynama hakkım yok. Bunu kendimde görmüyorum.